Aziz milletimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Erdoğan bugüne kadar hangi yapmam dediği şeyi söylediyse tam tersini yaptı. Şimdi bu gerçeklik ortadayken, seçimlere giderken Sayın Erdoğan'ın yaptığı hamlelere baktığımız zaman bir de kartım, karşımıza emeklilere yapılan zulüm geliyor. Emekli insanlarımıza önce yüzde otuz yedi buçuk zam yapıp daha sonra beş de benden deyip kahramanlığa soyunan Sayın Erdoğan önüne gelen anketler sonucunda baktı olacak gibi değil, bunu kırk dokuz nokta yirmi beşe çıkardı. Peki bunu kendisi mi açıkladı? Hayır. Bunu bakana açıklattı. Oysa ki Sayın Erdoğan bu tip şeyleri propaganda aracı olarak kullanır ama bir şeyi iki kez arttırmakla yüzleşecek ve halkın şu sorusuyla muhatap olacaktı. Madem yüz kırk dokuz nokta yirmi beş yapılabiliyordu, neden o zaman kırk iki buçuğa çıkardın? Bu sorunun muhatabı olacaktı. Tabii ki şu anda hala bu sorunun muhatabı. Biz bu soruyu biraz daha genişlettiğimiz zaman kardeşim TÜİK gerçek enflasyon oranlarını vermediği halde altmış beş olarak açıkladığı halde reel olarak yapılan araştırmalarda enflasyonun neredeyse birçok kalemde yüzde yüze çıktığı günümüzde TÜİK'in vermiş olduğu enflasyonun altında neden zam yapıyorsun? Siz faiz konusuyla ilgili mangalda kül bırakmıyordunuz. Daha önce altı yüz kırk beş küsür milyar lira faiz öderken bunu neredeyse yüzde yüz bu faiz ödemelerini arttırdınız. Peki memura emekliye gelince neden yüzde otuz yedi buçuk söylüyorsunuz? Çünkü sizin anlayışınızda dini söylemler, faiz karşıtlığı toplumun genel hassasiyeti üzerinden kodlanırken uygulamada tam bir faizci politikası uyguladınız. Kızdığınız adamı eleştirdiğiniz, yerden yere vurduğunuz Mehmet Şimşek'i getirdiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hazinesinin başına oturtturdunuz. O ne yaptı? Yüzde sekiz buçuktan faizleri yüzde kırk beşe dayattı. Peki sizin bu millete taahhüt ettiğiniz şeyleri yerine getirmeniz mümkün mü? Bir yandan bu taahhütleri vaat ederken bir yandan hakkı söyleyeceksiniz. Uygulamalarınız tamamen batıl. Hepimiz İstanbul'a ihanet ettik diyor. Daha işte bak kendisi söylüyor.
İstanbul'a hıyanet ettiğini söyleyen Sayın Cumhurbaşkanı hepimizin hıyanet ettiğini söylerken herhalde bizi kastetmiyor. Herhalde Milli Yol Partisi'ni kastetmiyor. Burada görev alanlar, burada belli konumlarda pozisyon alanların hepsini kastediyor. Hem kendi dönemindeki görev yapanlar, hem şimdiki dönemde görev yapanlar. Bu keşmekeşliği, nüfusu burada yoğunlaştıran ve buranın cazibesini arttıran buradaki belediyecilik anlayışıydı. Aziz milletimiz, bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. AK Parti bin dokuz yüz doksan dört ruhundan bahsediyor belediyecilikte. Yani düşünebiliyor musunuz? otuz yıl geçti. otuz yıl gerisine özlem duyan bir belediyecilik anlayışı diyor. O zaman demek ki siz otuz yıl önce yapılmış olan belediyecilik çalışmalarını bu kadar zaman geçmesine rağmen yapamadınız. doksan dört belediyecilik anlayışını demek ki hala oluşturamadınız. Neden? Çünkü siz varlıklarla buluştunuz. Neden? Çünkü idealistliğinizi kaybettiniz. Neden? Çünkü siz yoklukla gelip bolluğun içerisinde ne yapacağınızı şaşırdınız. Mahallelerinizi değiştirdiniz. Arabalarınızı değiştirdiniz. Hanımlarınızı değiştirdiniz. Siz yeni pozisyonlar aldınız. Dolayısıyla şimdi siz oraya bir özlem duyabilirsiniz. Ancak o özlemin de sadece siyasi bir pozisyonla ilgili halkı aldatmaya yönelik olduğunu biz biliyoruz. Artık alışmış kudurmuştan beterdir sözünü siyasette çok somut bir şekilde görüyoruz. Haramla bulaşmış, harama bulaşmış olan, haram yiyen insanların o makamlarda millete fayda vermesi mümkün değildir.